İle amin diyelim, amin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya müfettihal ebvab. İftah lena hayral bab. Allahümme rızıkna rızkan halalen ve rızkan vasi'an birahmetike ya erhamer rahimin. Ecma'in tayyibine tahirin. Ol Hallâk-ı Feyyazı mutlak olan Mevla-i Zülcelal Sayın Başkanımıza, bütün belediye personelimize, amin diyen güzel aydınlara ve bütün aydınlara daimül evkat, hakka riayet, sözlerimizi sıdkı beşarat, amellerimizi hayra delalet, kesiplerimizi hayri ticaret, evlatlarımızı ayet diyanet, doğruluğumuzu ila kıyamet, mizanımızı tekil saklet, mekanımızı firdevs-i cennet, cennetimizi ebediyyül ebed eylediğin kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım gönüller sultanı Muhammed Mustafa hürmetine aydınımıza hizmet edenlere kazalar verme ya Rabbi. Sağlık ver, huzur ver, vatanımıza bolluk, insanımıza huzur, devletimize beka bahşeyle ya Rabbi. Toprağımıza bereket ve rahmet, insanımıza huzur ve saadet, devletimize nimet ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım Aydın Belediyesi'nin, Efeler Belediyesi'nin, bütün aydınların, aydınlı esnafların işlerimizi kolaylaştır Allah'ım. Rızkımızı bollaştır Allah'ım. Bizleri haramlardan uzaklaştır. Hepimizi helaline yaklaştır ya Rabbi. Her türlü zorluktan, varlık içinde darlıktan, kibir ile mağrurluktan ırak eyle ya Rabbi. Ey gönüller sultanı Muhammed Mustafa hürmetine sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Aydınımıza hizmet edenlere sağlık ver, huzur ver, saadet ver, sevgi ver, muhabbet ver, kazalar verme Allah'ım. Ya Rabbi muhabbetin gönlümüzde düz olsun, güttüğümüz hakka varan iz olsun, önümüzde uçurumlar düz olsun, yolumuzda, başkanımızın yollarında, hizmetlerinde dikenleri gül eyle ya Rabbi. Dalalette bırakıp da bizleri, yapma ya Rab, arzun en korkunç kişileri, unutturma hizmeti, sevgiyi, efeleri, Efeler Belediyesi'ni bizleri sana layık olan kullarından et Allah'ım. Şurayı bir açayım, kurbanı bir yatır bakayım. Şimdi hep beraber bir tekbir olması için hep beraber Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahi Allahu Ekber. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Allah'ım Hazreti Yusuf'u kurtaran, kurtaran, Hazreti İsmail'i kurtaran Geçmiş olsun diyor ve bugün göreve başlıyorsunuz. Mutlu musunuz?
Mutluyum hocam, sağ olun.
Evet, mutluluk kelimesi üç hecedir. Mutluluk tıpkı mehtaplı bir gecedir. Mutluluk çözülebilecek bir bilmecedir. Çözebilen gönüller mutlu olsun. Efeler Belediye Başkanı'nın görevi kutlu olsun diyor. Bir alkışlayın başkanım. Hayırlı olsun efendim. Büyük geçmiş olsun. Evet Sayın Başkanım. Evet.
Çok değerli Efeler Belediyesi personelimiz, çok değerli muhtarlarımız, çok değerli Efelerli, Aydınlı hemşehrilerim. Öncelikle buraya kadar gelip göstermiş olduğunuz zahmetten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi kötü bir trafik kazası yaşadık arkadaşlarımızla birlikte. Fakat Allah bizi korudu, bağışladı. Kaza anında da ağzından çıkan ilk söz Allah'ım bizi koru idi. Çok şükür gerçekten içinden sağ çıkılamayacak bir araçtan böylesine hafif bir kırıklarla e, sağ salim çıkmış, kurtulmuş oldu. Genel sağlık durumumuzla ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Ancak kırıklarla ilgili tedavinin bir süre zamana ihtiyacı olduğunu takdir edersiniz. Değerli dostlar, Musa hocamızla böyle bir günde e, onun güzel konuşmalarını izlemek, dinlemek istemezdik ama hasretle kalmışız hocamıza, sağ olsunlar, teşrif etmişler. Değerli arkadaşlarım, kazayla ilgili olarak bir iki söz etmek istiyorum. Kazanın sebebiyet noktasında vicdani olarak rahatlık içinde olduğumuzu ifade etmek isterim. Bizler, sağ olun. Bizler sürat meraklısı değiliz. Bizler kurallara riayet eden, kurallara uyan ve herkesin de uyması gerektiğini her yerde savunan, söyleyen kişileriz.
Dilerim bütün kamuda çalışan, bütün direksiyon başında olan yurttaşlarımız trafik kurallarına riayet eder, sürat yapmadan varmak istedikleri yerlere ulaşırlar. Tabii bu kazadan sonra Nazilli'de başlayarak tedavi süreci Aydın ADÜ'de devam etti. Bir operasyon geçirdik. Bu süre içerisinde Nazilli'de o gün bulunan Milletvekilimiz Sayın Gültekin Kılıç'a, Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Garnizon Komutanımıza, Emniyet Müdürümüzden defterdarımıza kadar bütün kamu yöneticilerimize, bütün muhtarlarımıza ve Aydınlı hemşehrilerimize bana geçmiş olsun dileklerini, dualarıyla acil şifa dileklerini iletmek isteyen bütün Aydınlı hemşehrilerimin bu duygularını ben bana ilettiklerini kabul ediyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Değerli dostlar, dilerim Rabbim bundan sonra hiçbirinize, sizlere, yakınlarınıza, ailelerinize, çocuklarınıza böyle kazalar göstermez. Hepinize ben tekrar teşriflerinizden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık, mutluluk ve esenlikler dileyerek yürekten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Tabii ki bu kısa tedavi ve geçiş sürecinden sonra görevimizin başında olacağız. Yine Aydın halkımıza bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da layık olan hizmetlerle görevimizin başında olacağız. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.